Şekildeki makara sürtünmenin önemsenmediği ortamda serbest bırakılıyor demiş. Şimdi X cismi Y hareket etmediğine göre X cisminin kütlesi kaç kilogramdır diye sormuş bize. Önce şuraya bakalım. Aşağı doğru 20'miz, aşağı doğru 10'umuz var. 20 eksi 10 eşittir 3 çarpı A'dan A'mız ne geldi buradan? 10 bölü 3. Yani bu sistem aşağı 10 bölü 3'te ivmelenmesi gerekirken ivmelenmemiş. Neden? Çünkü <clears throat> bu cisme şöyle yukarı doğru bir kuvvet etki ediyor. Demek ki cismin eylemsizliği de aşağı doğru ve toplam kuvvet sıfır olduğu için cisim hareket etmiyor. Şimdi buraların ivmesi A kadarsa buranın ivmesi A bölü 2 kadar ve artık sistemi yazarsak aşağı doğru 10x, çünkü eylemsizliğin olması için bu taraf daha büyük. 10 tane x cisminin kütlesi. X artı 1 şurayı yazıyorum. Buranın ivmesi A bölü 2 artı 2 artı 1 çarpı A. En son A'yı <clears throat> yerine yazacağız burada biz. Hemen yazalım. 10x eşittir. 10x eşittir. X artı 1 çarpı 10 bölü 3'ün yarısı 5 bölü 3 artı burası da 10 yaptı. Hemen bu işlemi toparlarsak yazalım. 10x eksi 5x bölü 3 eşittir 10 artı 5 bölü 3. İşlemleri, gerekli işlemleri yaparsak x buradan 7 bölü 5 gelir.